İsmim Şöhret Sel. KafkasÜniversitesi GüzelSanatlar Meslek Yüksekokulu'nda ModaTasarımı programında ModaTasarımı öğretim görevlisi olarak görev yapmaktayım. Bu yıl bitirme projesinde Kars'ın tarihi yapılarından esinlenerek ve motiflerini kullanarak eserler ortaya çıkardık. Fethiye Camii'ni kullandık. 12 Havariler Kilisesi'ni, Kümbet Camii'ni kullandık. Çeltikov Oteli kullandık. Yapay zekadan da biz destek aldık hani tasarım oluşturulunca. İlk önce tasarım promptlarını girip tasarımlarımızı oluşturup daha sonra fotoğraflar çekip o fotoğraflardaki motifleri kıyafetlere uyguladık. Bu yıl toplam mezun ettiğimiz öğrenci sayımız 6. Normalde kontenjanımız 20 kişilik ama genelde çalışan ya da ev hanımları tercih ettiği için gelemiyorlar sonra ve öğrenci sayımız az bir sayıda kalıyor. Geçen mezun ettiğimiz öğrencilerin de emeği var. Toplam 12 öğrencinin emeği var.
İsmim Aygül Kurtbaş. ModaTasarımı bölümünü okuyorum. Mezun oldum. Fethiye Camisi'nden, mimarisinden esinlenerek ürünümü yaptım. Kapısındaki motiften pelerine desen uyarladım. Buradaki pul boncuk işleme, aplike, kordon sarımı çalışması oldu. Kapıdaki motifi pelerine uyguladım. Şu kapının üzerindeki motifi de eteğe uyguladım.
Ne kadar zaman aldı bunu hazırlamanız?
Bir ayda yaptım. İkinci sınıfta bitirme projesi dersimiz var. Kars'ın mimarisinden esinlenerek hazırladık. Güzel bir duygu. Gelenler de çok beğendi. Çok çok beğendiler hatta.
Ben Binnur Güç. KafkasÜniversitesi ModaTasarımı bölümünde 2. sınıf öğrencisiyim. Benim tasarımım Ani'den esinlendim. Ani'ye bizzat kendim giderek üzerine olan motifleri kendim çektim. Kullandığım motifler kiliselerin veya yapıların üzerinde yoktu. Hepsi taşlar üzerinde yerlerdeydi. Bunları kendim fotoğrafını çekerek getirdim. Çizimlerini yaptıktan daha sonra kumaşa geçirdim. Kumaştan sonra kullanacağım yerleri belirledim. Kumaşı aplike yöntemini kullanarak diktim. Bazı kısımlarına pul boncuk işledim. Bazı kısımlarına da punch tekniğini kullandım. Bu şekilde tasarımımı oluşturdum. Tasarım daha çok yapay zekadan esinlenerek yola çıktık. Hocamızın eşliğinde yapay zekadan bunları tasarlattık. Daha sonrasında da böyle sonuç ortaya çıktı.
KafkasÜniversitesi ModaTasarım öğrencisiyim. Adım Melek, soyadım Gün. Fethiye Camisi'nden esinlenerek tasarımı yaptım. Birinci dönem taslaklardan önce yola çıktık. Ardından yapay zekadan yardım alarak çizimlerimizi yaptık. Sonra ve ürünümü ortaya çıkardım. Fethiye Camisi'nin baş kısmından esinlendim. Şuradan. Sonra modelimizi bu şekilde çevirdim. Ardından aplike işlemi yaparak pul boncuk ve boru boncuk üzerine işledim.
Rengi daha çok Kars'ın pastel tonlarda, soğuk tonlar olduğu için, yani soğuk bir şehir olduğu için biraz daha soğuk tonlarda tercih etmeye çalıştım. O şekilde. Hepsini işledim zaten. Hepsini elimizle pul boncuk şeklinde, aplike şeklinde işledik. Önce çizim yapıyoruz, taslak çıkarıyoruz, gerekli olan malzemeleri ayarlıyoruz. Malzemelerden sonra önce ana bir beden çıkarıyoruz. Sonra üzerine gereken işlemeleri yapıyoruz. İşlemelerden sonra gerekli olan devamını getirip devamlı bir şekilde neye eksikse onu getirip yapıyoruz.
İsmim Zeynep Özdemir, Moda Tasarım Bölümü öğrencisiyim. Bu yılki konumuz bitirme projemiz olarak Şöhret Hocam yapay zeka destekli olarak tasarladığımız Kars'ın tarihi mekanlarından olan 12 Havariler Kilisesi, 10. yüzyılda yapılan 12 Havariler Kilisesi'nin şimdiki adıyla Kümbet Camii olarak faaliyet göstermekte.
Kümbet mi?
Burada bulunan caminin dış yüzeyinde bulunan kabartma motifini aplike tarzını kullanarak buraya uyguladık. Daha sonra içindeki bulunan yukarı kubbesinde içinde bulunan ki deseni, iç kısmındaki tepede kubbede olan desenlerini aplike kısmının içerisine uyguladık. Aynı desenleri yine şapkamızın üzerine uyguladık.
Rengi de uymuş.
Evet, renkleri de uyumlu. Pastel tonlarda böyle bir tasarım oluşturmaya çalıştık. Ziyaretçilerin hepsinin yorumu çok güzel. Herkes çok beğendi.
Merhabalar, ben Moda Tasarım 2. sınıf öğrencisi Arzu Güngör. Ben de tasarım modelimde Çeltikov Oteli'ni ele aldım. Çeltikov Oteli'nde kapının üst kısmındaki şekli aldım ve çatı kısmındaki buradakileri de aplike tekniğiyle modelimde uyguladım. Kordon ve boncuk işlemelerimle de süslemelerimi yaptım. Başlığımda da yapay zekadan destek alarak yaptım. Bir ay, 1,5 ay sürdü çalışmamız.
Keyif aldınız değil mi? Yani.
Evet, keyif aldık. Yani evet, biraz zorluklar falan, yani kumaşlarla böyle uydurarak bir şeyler çıkarttık ortaya.